Gebeliğin ikinci haftasındayız. Geçen hafta ne olmaya başlamıştı? Yumurta hücresi folikül yapısı içinde olgunlaşmaya başlamıştı. Folikül dediğimiz yapı bir kesecik aslında, adet kanamasının ilk gününden itibaren büyümeye başlıyor. Yumurta hücresini barındırıyor. Bu yumurta hücresi geliştikçe o folikül denen sıvı keseciği büyüyor ve ultrasonografide yaklaşık olarak on sekiz ila yirmi milimetre çapına geldiği zaman artık olgun bir yumurta hücresi haline geliyor. Ondan sonra çatlıyor ve çatladıktan sonra da içindeki yumurta hücresi, olgunlaşmış yumurta hücresi serbest kalıyor. Bu da ikinci gebelik haftasının, yani bu hafta ele aldığımız haftanın sonunda gerçekleşiyor. yüzde seksen anne aday adayında yumurtlama on dördüncü gün gelişiyor. Bu arada on dördüncü gün derken adet kanamasının ilk damlasını birinci gün olarak kabul etmek lazım. on dördüncü gün yumurtlama gerçekleşiyor. yüzde yirmisinde ise birkaç gün öncesinde veya birkaç gün sonrasında gerçekleşebilir. Şimdi tabii ki bu haftaya özgü bir şey değil ama erkeklerde ne oluyor? Erkeklerde sperm hücreleri olgunlaşıyor. Yumurta hücresi ile sperm hücreleri arasındaki fark şu. Yumurta hücresi hareketli bir hücre değil. Ancak sperm hücreleri kuyrukları sayesinde oldukça hareketli hücreler. Bunun böyle olması lazım çünkü gebelik için rahim ağzına geldiklerinde rahim ağzından rahim içine geçecekler. Ondan sonra yumurtlama olduktan sonra fallop tüpünün içinde bekleyen yumurta hücresine oluş, ulaşmak için e, gene yüzmeleri lazım. İkinci bir fark da yumurta hücresinin çap olarak oldukça büyük bir hücre olması, sperm hücresinin ise oldukça küçük bir hücre olması. Böyle çok katlı bir apartmanın içine girmeye çalışan bir insan gibi oranlayabiliriz. Yumurta hücresiyle sperm hücresi arasındaki oranı, yani o kadar bariz bir şekilde farklılık var büyüme açısından, büyüklük açısından. Bir de tabii ki yumurta hücresi döllenmek için bir tane üretiliyor her ay. Halbuki erkeklerin sperm depolarında diyelim, testisler içerisindeki sperm depolarında milyonlarcası hazır bekliyor ve bu milyonlarcası genital kanalın içine giriyor. Ve tabii ki azala azala en hareketlileri ve en güçlüleri yumurta hücresinin etrafını kuşatacak hale gelebiliyorlar. Yumurta hücresi bir tane, halbuki sperm hücreleri binlercesi. Bunlar arasından bir tanesini yumurta hücresi seçiyor ve içine doğru alıyor. Bu arada sperm hücreleriyle yumurta hücresi arasında bir fark daha var. Yumurta hücresi yumurtlamadan sonra on iki ila yirmi dört saat yaşayabiliyor. Ondan sonra ortadan kalkıyor. Canlı Olmayan bir hale geliyor. Halbuki sperm hücreleri genital kanal içerisinde üç ila beş gün canlı kalabiliyorlar. Buradan çıkacak, çıkacak sonuç nedir? Gebeliğin oluşabilmesi için yumurta hücresi orada olduğu anda sperm hücrelerinin hazır bekliyor olması veya hemen on iki ila yirmi dört saat içerisinde gelmesi lazım. Nasıl sosyal hayatta kadın bekletilmezse biyolojik olarak hamilelik söz konusu olduğu zaman da yumurta hücresi bekletilmemesi lazım. Sperm hücreleri orada hazır oldu beklemeleri lazım. Çünkü sperm hücreleri üç beş gün arası yaşayabiliyor. Yumurta hücresi sadece ve sadece on iki ila yirmi dört saat yaşayabiliyor. Bu hafta dediğimiz gibi anne adayında olan değişiklikler folikülün olgunlaşması ve sonuna doğru folikülün yumurta hücresini serbestleyecek, serbestleyecek şekilde çatlaması. Peki yumurtlama olduktan sonra ne oluyor? Bu biraz gelecek haftanın konusu ama yumurtlama olduktan sonra bir adet sperm hücresi yumurta hücresinin içine giriyor. Ondan sonra eğer sağlıklı bir şekilde birleşme gerçekleşirse gebelik başlıyor. Bu arada yumurtlama gününü saptamak için birçok yöntem olmakla beraber bunlar arasında en eskileri salgı, rahim ağzı salgısının uzayabilirliğini ölçmek. Spinnbarkeit deniyor buna Almanca. Kadın e, içeriden aldığı salgısını, rahim ağzı salgısını böyle elinde iplik gibi uzadığını görürse eğer o zaman yumurtlama gününün olduğunu görebilir. Onun dışında termometreyle ölçüm metodu vardı eskiden. Şunu biliyoruz ki anne aday adayının vücut ısısı yumurtlama olduktan sonra yaklaşık olarak bir derece civarında artıyor. Yarım derece ile bir derece arasında ve bu da yumurtlamanın olduğunu gösteriyor. Fakat biz bunların hiçbirisini günümüzde kullanmıyoruz. Bizim en sık kullandığımız yöntem, özetle söyleyecek olursak yumurtlama dönemine denk getirmek için, yani hamile kalmayı düşünen bir çift ne yapması lazım? Bir kere öncelikle dediğimiz gibi on iki ila yirmi dört saat yaşıyor demiştik ya, haftada iki kez beraber olunduğu zaman o yumurtlama dönemine mutlaka denk gelir. Birinci yöntem bu olabilir. İkinci yöntem, el hesabıyla adet döngüsünü hesaplayıp, çoğunda yirmi sekiz gün demiştik ama yirmi dokuz olabilir, otuz olabilir, yirmi altı olabilir. Bir adet döngüsünün ilk günden diğer adet döngüsünün ilk gününe kadar olan geçen süreyi hesaplayıp on dört günü çıkartınca yumurtlama günü, günü bulunur. Yani bu yirmi sekiz günse eğer adet döngüsü on dördüncü gün yumurtlama oluyor demektir. yirmi altı günse eğer on ikinci gün yumurtlama oluyor demektir. Örnek veriyorum. otuzuncu günse eğer on altıncı gün yumurtlama oluyor demektir. Elle sayma metodu bu. Bunu cep telefonu aplikatörlerinde de bulabilirsiniz ama elle sayma metodu bence daha iyi. Yani böyle cep telefonu açılacak da o aplikasyonu açacaksınız. Şu ne olacak, bu ne olacak, onu yapana kadar adet döngü, döngünüz genelde sabittir zaten.
Toplam süresinden on dördüncü günü çıkar, on dört günü çıkartınca yumurtlamanızın kaçıncı gün olduğu ortaya çıkmış oluyor. Onun dışında yumurtlama monitörü adı verilen cihazlar var, idrar testleri var. Test çubuklarıyla idrarınıza batırdığınız zaman bu test çubuklarını eğer ikinci çizgi oluşmaya başlamışsa yumurtlama yaklaşmış demektir ve ikinci çizgi oluşmuşsa eğer yumurtlama doğurgan gün demektir. Bunlar biraz daha tabii garanti oluyor. Yumurtlama gününü belirlemek için anne aday adayının evde yapabileceği testler arasında, belirlemeler arasında en iyisi bu. Peki nasıl oluyor bu testler, nasıl biliyor bunu? L H adını verdiğimiz yumurtlamadan sonra pik yapan hormonun idrardaki miktarına göre, idrardaki miktarını ölçüyor ve buna göre o L H piki dediğimiz L H pik seviyeye ulaştığı zaman, en yüksek seviyeye ulaştığı zaman bunu çift çizgi olarak gösteriyor. Yani ikinci gebelik haftasındaki olaylar neymiş özetle? Yumurtlamanın gerçekleşmesi bu haftanın sonunda on dördüncü günde, yirmi sekiz günde bir adet gören birisi için esas bu haftanın olayı budur. Ama dediğim gibi hala da hamile değil anne aday adayı ama bu ay bu döngüde hamile kalacağını varsaydığımız için bu iki gebelik haftasında o hamile kalınan haftalara eklemiş oluyoruz. Birinci haftada anlattığım gibi. Gelecek hafta görüşmek üzere.